Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağrı ve bugün sizlerle arkadaşlar hafta texture pack tanıtacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben yaptım aşağıda link bulamazsınız maalesef. Ben şu arada bu arada şey yaptım. Komutları hazırladım. 5 su. Evet. Biliyorsunuz zaten. Efekt içeriden böyle, dışarıdan böyle, bu şekilde. Bu arada arkadaşlar 1.7x X ve 1.8x arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu şekilde. Neyse, içeri girelim. Şöyle bir game mode'a geçelim ama. Efekt bu survival şey envanteri. Arkadaşlar bu şekilde yemeklerimiz var arkadaşlar. Ve setlere geçelim arkadaşlar. Yani setlerin görünüşü böyle. Böyle. Bir dakika. Kapattı. Bunlar böyle. Şimdi demiş. Demiş. Bunlar böyle. Aşağıda linki bulamazsınız arkadaşlar map'in. Bu arada onu söyleyeyim. Yani map güzel oldu ama kendim yaptım. Arkadaşlar bu arada red texture pack, red yani FPS arttırıyor bu arada. Bu arkadaşlar redstone gibi, redstone elmasdır ama açıkçası benim hoşuma gitti. Kılıçlara geçelim. Şöyle. Öbürleri şurada. Bir şey tanıtırken iki şey tanıtabilirim de. Tanıtmayacağım. Evet arkadaşlar, tahta kılıç. Demir kılıç. Altın kılıç. Bir ay şu üstte bir dursun. Şimdi arkadaşlar şunlar zaten görünüm açısından koydum. Onları öyle elime almayacağım. Bu şekilde. Tamam, bu şekilde. Şunu şöyle. Da geçelim arkadaşlar Game 0'a. Evet. Dur bir dakika. Ender Pearl almadık. Game 0. Efektler bu şekilde.
Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Kömür arkadaşlar, demir, lapis ve adı neydi? Nedir? Nedir koyarsın arkadaşlar? Bir dakika, şunu şuraya bir atalım. Arkadaşlar bu da lapis blok. Onu da söyleyeyim. Şimdi öyle ben bir şey arkadaşlar hemen onu yapıp el şekilde döndüm. Şimdi devam edelim. Üst kata geldik arkadaşlar. Yani bu eşyalar böyle. Bu arada arkadaşlar 1.8 İngilizce kullanırsanız oyunu sizinki de renkli olur. Bakın mesela şuraları renkli olur mu bilmiyorum da bazı yerlerde ana bakın renkli, şuralar renkli olur. Ha, yayı arkadaşlar bu yüzden atlamıştım. Şöyle zaten fazla sıkmadığımızda şeklini biliyorsunuz sade. Yani arkadaşlar şu efekt zaten arkadaşlar kuru kafa şeklinde. Şunu alalım. Evet, bu videomuzdan bu kadar. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, kaç dakika olmuş hemen bir bakayım. 4 dakika oldu arkadaşlar. Daha yeni 4 dakikaya geçtik. Neyse bu videomuzdan.